Bir görüntü geldi. Hafta içinde ben on üç yıldır bu işi yapıyorum. Hayatım boyunca böyle bir şey izlemedim. İnanılmaz bir görüntü. Bir ufaklık anne babası kameraya almışlar. Ufaklık deli gibi ağlıyor. Ağlama sebebi okulda öğretmeni Atatürk öldü demiş. Ve Atatürk öldü diye deli gibi annesiyle babasına dert yanıyor. Atatürk ölmüş diye. Ama yüreğimizde yaşıyor diyorlar. Olsun ölmüş diyor. <laughs> Şimdi bir onu izleyelim. O anne babanın da alnından öpelim. O öğretmenin de alnından öpelim. Ufaklığın da alnından öpelim. Bir izleyelim. Çok güzel bir görüntümüz var.
Öldü.
Ne oldu kızım?
Atatürk öldü biliyor musun? Atatürk öldü.
Bilmiyormuş anneciğim, söyle babana.
Atatürk öldü biliyor musun?
Çok mu üzüldün anneciğim? Kim söyledi anneciğim sana Atatürk'ün öldü?
Öğretmenim.
Öğretmenin söyledi. Çok mu üzüldün anne?
Ölmüştü.
Çok mu üzüldün anneciğim?
Ölmüş ama.
Olsun anneciğim, bize bu vatanı bıraktı Atatürk. Teşekkür ederiz ona, değil mi?
Ama öldü.
Ne olmuş kızım?
Atatürk ölmüş.
Kim dedi babacığım?
Öğretmenim.
Başka ne dedi anneciğim?
Acaba seni mi? Ben ağladım ama çok üzüldüm.
Nasıl olmuş kızım?
Çok ölmüş olursanız şimdi sevemeyiz ama.
Hı?
Sevemeyiz onu.
Şimdi sevebiliriz.
Hayır öldü. Sevemeyiz.
Nasıl ağladın babacığım sen?
Çok üzüldüm ama çok ağladım. Arkadaşlarım da ağladı.
Ya bu ne ya? Bu ne ya? Böyle bir şey var mı ya? Vallahi harika ya. Harika.